Herkese merhabalar. Ben doktor öğretim üyesi Bora Erdamar, Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğretim üyesiyim tanımayanlar için. Aynı zamanda da Türkiye'nin ilk blockchain uygulamaları ve araştırmaları merkezinin direktörüyüm. Cem Bey, isterseniz öncelikle sizi de tanıyarak başlayalım.
Merhabalar, Cem Tutar ben. Matriks Finansal Teknolojiler oldu, ismi değişti. Matriks Finansal Teknolojilerin Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdür Yardımcısıyım. Yaklaşık 24-23 yıldır.
Hoş geldiniz öncelikle. Biraz ev sahibi görevim de olduğu için ben burada hem biraz moderasyonu yapan taraf hem de bir panelist olarak katkılar sunmaya çalışacağım. Cem Bey, öncelikle biz Matriks'i tabii finansal teknolojiler konusunda kurumlar adım atmakta çekinirken ve zorlanırken sizlerin bu alanda hem çok başarılı ürünleriyle yer aldığını Türkiye'de hem de Türkiye'nin halka arzı olan ilk finansal teknolojiler şirketi olmanız üzerinden sizi duyduk. Sonrasında da daha da yakından tanıdıkça aslında Türkiye'de finans için ne kadar işin merkezinde yer aldığınızı zaman içerisinde hepimiz gördük. Bu anlamda isterseniz bilmeyenler için de ve aramızda çok sayıda öğrencilerimiz de var. Onlar açısından da ufuk açıcı olabilir ve gelecekte Türkiye'de bu işler ne yöne doğru gidiyor? Bunu da biraz belirlemek için dilerseniz Matriks neler yapıyor? Matriks Finansal Teknolojiler, oradan başlayalım.
Tabii Matriks 2003 yılında çalışanlarının kurduğu, büyük ortağı olmayan bir teknoloji şirketi, bir finansal teknoloji şirketi. İlk kuruluş noktası veri dağıtımı gibi görünse de esasında ilk günden beri bir işte verinin teknolojiyle birleştiği, bir harmanlandığı bir hayalle ortaya çıkmış bir şirket. Bugün de kendini uçtan uca çözümler üretebilen bir finansal teknoloji firması olarak tarif ediyor. Halka açık, işte 2003 yılında, 3 yıldır halka açık bir şirket. Daha çok tabii finansal teknolojinin investment ve wealth tech tarafına daha çok yoğunlaşmış durumdayız. Trading teknolojileri, analizler, veri analitikleri konusuna yoğunlaşmış durumdayız. Genellikle de işte borsalar, kripto para ya da işte para piyasalarında çözümler üretiyoruz.
Şimdi tam zaten zirvemizin de konusu olarak yapay zeka üzerinden bütün sektörlerin dönüşümünü incelerken finans herhalde bu dönüşümün bir yandan da kendi mekanizmalarını üreterek üstelik bu mekanizmaların ister istemez parasal konularla da kesişim olması sebebiyle sektörden hem beslenen hem de sektörü besleyen bir yöne doğru ilerliyor.
Doğru.
Burada verilerin önemi zaten herkesce malumdur. Özellikle piyasalarda neyin ne olduğunu öğrenmek ve bunu olabildiğince erken öğrenmek bu konuda çok kritik. Yani zamanın bilgiyle beraber etkileşiminin herhalde katkı değeri en yüksek alanlarından birisi olduğunu söyleyebiliriz finans dünyasının genel olarak.
Doğru.
Şimdi teknolojinin geldiği noktada çokça dünden beri buradaki çok değerli panellerle de birlikte biz ne kadar konuların daha ilerlediğini, katma değerin çarpan etkisiyle arttığını, yapay zeka kullanım alanlarının herkese katkısının çok yüksek olabileceği ve halihazırdaki numerik örneklerle de beraber gördük. Ben dolayısıyla biraz tersten başlamak istiyorum. Finans dünyasında yapay zekanın getirdiği yeniliklerle beraber bunların yaratabileceği riskleri de belki konuşarak başlamamız panelin de gidişatı açısından daha da zihin açıcı olabilir diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Yani tabii ki yani yapay zekanın gelişiminden korkmayan herhangi bir teknoloji üreticisi olabileceğini zannetmiyorum. Yani dolayısıyla finans dünyasında bakacak olursanız insanların en sevmediği şey olan kararın nasıl verilebildiği konusundaki karmaşa ve bulanıklık arttıkça işte black box çözümler vesaire gibi orada zaten işler biraz daha yatırımcılar açısından zorlayıcı hale geliyor. Çünkü en sevilmeyen şey kararın nasıl verildiğini bilmemek. Yapay zekanın da gittikçe daha karar süreçlerini, en azından derindeki karar süreçlerini daha az anlamaya doğru gittiğimiz bir dönem yaşıyoruz. Bu bakımdan bir risk olduğu kesin. Onun dışında tabii yapay zekanın getirdiği, yani esasında şöyle de biraz başlarsak, finans sektörü doğal olarak verinin, bilginin en hızlı paraya dönüşebildiği yer. Dolayısıyla yapay zekanın da en hızlı uygulama alanı bulduğu alanlardan bir tanesi oldu doğal olarak. Çünkü uyumayan bir piyasa, 24 saat dünyanın dört bir tarafında işte arbitrajdan tutun çeşitli işte scalping fırsatlarına kadar her şeyin olduğu bir alan. Aşırı veri var, gözle takip etmeniz mümkün değil. Dolayısıyla işte algoritmaların, yapay zekanın geliştiği bir alan. Ama bu gittikçe tabii yapay zekanın ya da algoritmaların birbirini tetikleyip piyasayı artık yönetmeye başladığı ya da piyasanın dinamiklerini de değiştirmeye başladığı bir hale de geldi. Bir yandan da bu veri toplama iştahının yarattığı gizlilikle ilgili bir sürü sorun yaşanıyor. İşte mesela sosyal medya ciddi bir işte veri girdisi oldu, sentiment konusu oldu vesaire oldu ama verideki mesela gürültü de arttı. Yani böyle bir sorun da var ortada ve üstelik de birçok siber risk de sektöre yüklendi. Yani bir haber ajansının işte geçtiğimiz yıllarda oldu. Uluslararası bir ajansın Twitter hesabı hacklendi. O 5 dakika boyunca Beyaz Saray'da bir patlama oldu diye bir tweet attılar. Piyasalar birbirine girdi. Sonra işte flash crash falan da denen işte algoritmaların birbirini tetiklediği ve birbirlerinin sinyallerini input alıp daha da büyüttükleri şeyler var. Çünkü yapay zeka biliyorsunuz verinin içindeki anomalileri sivrileştiriyor. Dolayısıyla bunu piyasalara çevirdiğiniz zaman piyasaların dinamikleriyle artık oynamaya başlayan bir şeye doğru ilerliyoruz, hıza doğru ilerliyoruz ki teknoloji okuryazarlığı, uygulama zorluğu, işte manipülasyon ihtimalleri, haber vesaire üretmeyle ilgili bir sürü şey var. Yurt dışından geçtiğimiz günlerde bir şirket Türkiye'de ürün satmak için geldi. İşte ne üretiyorsunuz diye biz önce şey zannettik, hani bir yapay zeka asistan ya da robo advisor tarzı bir servis. Bize dediler ki bir şirketin kaç para olmasını istediğinizi söyleyeceksiniz. Biz ona göre içerik üretmeye başlayacağız. Şimdi biz hemen vedalaştık beyefendilerle. Türkiye'de de kimseye çalışmadıklarını umuyorum ama yani iş başka yerlere doğru da gidiyor bir anda.
Evet, dilerseniz biraz blockchain ve kripto varlık ekosistemi üzerinden de konuşalım. Teknolojinin daima iki ucu keskin bir bıçak olduğu açık. Bunu biz yeni öğrenmiyoruz. Sadece yapay zeka üzerinden de öğrenmiyoruz. Ve burada zannediyorum sizin de son örneğinizden ilerleyecek olursak insanın etik değerleri, o teknolojiyi hangi insanların kullandığı zannediyorum bu teknolojilerin gidişatındaki en mihenk taşı olacak, en etkili husus olacak. Bunu biraz açmak için ilgililer vardır diye tahmin ediyorum. Özellikle kripto varlık ekosistemi 2008 yılından beri hem ilgiyle merak edilen hem çokça kullanılan hem de bir taraftan ne yazık ki suistimallere çok açık bir alan oldu. Burada konu sadece bir projeden başlamışken Bitcoin'i kastediyorum. Sonrasında artık on binlerce dediğimiz her gün yenisinin çıktığı, zaman zaman da kimilerinin tarihe karıştığı bir dünyada sadece bilginin değil bu projelerin kendilerinin de ne olduğunu takip etmek, bu projelerin gelişimini görmek, bunu hele bir de daha da genişleştirip dünyadaki bütün piyasalarda işlem gören finansal varlıklarla değerlendirdiğimizde tek bir kimsenin, eskiden yanılıyorsam lütfen düzeltin, bir finans uzmanı pek çok konuda pek çok varlığı doğru bir şekilde inceleyebiliyorken artık bunların takip edilmesinin bir kişi geçtim bir ekip tarafından bile çok zorlaştığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla işin iyi tarafında şu var, biz yapay zeka temsilcileri ya da AI agents dediğimiz konularla artık spesifikleştirilmiş görevler üzerinden piyasa analizlerini de, finans dünyasının takibini de, ne olup ne bittiğini de çok daha damıtılmış, çok daha rafine bir şekilde son kullanıcıya ulaştırabiliyoruz. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem çok vakit kazandıran hem hiç bilinmeyen, çoğunuza belki çok karmaşık gelen, benim de zaman zaman bu kadar 7/24 bu işlerle uğraşırken son gelişmeleri takip etmeye yetişmekte zorlandığım zamanlarda imdadımıza yetişen çok önemli bir yenilik olduğunu ve çok önemli araçları bize sunduğunu görüyorum. Burada isterseniz biraz insan ve yapay zekanın birlikte nasıl verimli olabileceğinden devam edelim. Kötüye kullanımlardan biraz bahsettik. Burada bazen algoritmaların kendisinin de birbirini tetikleyerek sizin bahsettiğiniz gibi bir sürü etkisi yaratması, gelen bir Olumsuz bir haberin ya da dünyada oluşan olumsuz bir gelişmenin bazen insanlar ne olduğunu anlayamadan çok otomatize bir şekilde bu yapay zeka araçlarının dediğiniz gibi birbirini tetiklemesiyle baş edilmez bir yöne doğru gittiğini de gördük. Burada peki genel olarak herkes diyeceğim, hem üniversite öğrencileri ama sektör liderleri de burada ne yapılmalı? Yani biz yapay zekayı bir yandan evet öğrenen, kendi verdiğimiz datayla ve kendi uzmanlıklarımızı da aktararak geliştiren bir yönde ilerlerken buradan tabiri caizse gol yememek için ne şekilde donanımlaştırmalıyız kendimizi?
Üstad, şimdi yani haddimi aşmadan şunu söyleyeyim çok net bir şekilde: yapay zekanın ülkeler arasında yaratacağı gelişmişlik farkı sanayi devriminden çok daha büyük, acımasız ve geri döndürülemez olacak. Ve biz burada artık kullanıcı olmaktan çıkıp kullanılan olmak noktasına doğru evriliyoruz.
Burayı daha da vurgulu söyleyebilirsiniz Üstad. Şöyle mikrofonu da yaklaştırayım.
Yok, yani artık kullanıcı olduğumuz yerden kullanılan olmak noktasına geliyoruz. Dolayısıyla bir karar vermemiz lazım. Yani geçmiş dönemlerde Türkiye birçok teknolojiyi iyi adapte etti, iyi kullanıcısı oldu. Ama yapay zekada kullanan değil, üreten olmak zorundasınız. Dolayısıyla yapay zekanın getirdiği fırsat penceresi var, o var, bu var. Evet, ama yapay zekanın içinde yer almak bir zorunluluk artık. Her sektör açısından söylüyorum bunu. Bu bir tercih değil. Çünkü dünyadaki gelişmeler veya etrafınızda yaşananlar, yaşadığımız veri bombardımanında, dijital dönüşüm dünyasında bir zorunluluk. Ne yapmalıyız peki? Uyumlaşmalıyız. Burada bir kere üniversiteler çok kritik önemli. Doğru eğitim, doğru bakış açısı. Ama işte çocukların eline ilk günden tablet vererek değil de belki tahta bloklarla hayal edip yapay zekayı nasıl geliştireceklerini hayal eden çocuklar yetiştirmek üzerine gitmek gerekiyor. Yani yine boyumu aşmayayım ama. Dolayısıyla finansal teknolojiler tarafına bakarsak kendi alanımıza geri döndüğümüzde bu araçları sadece kullanan değil, geliştiren tarafa geçmek zorundayız. Verimizin sahibi olmak zorundayız ve verimizin ne ifade ettiğini anlamak zorundayız. Uzmanlığa ve uzmanlarımıza olan ilgi ve birlikte çalışma kültürünü geliştirmemiz lazım. Hiçbir şey artık tek başına insanların kahramanlıkla üretebileceği bir yer değil. Dolayısıyla bu çağın, yani kuantların örneğin, geçmiş dönemde mesela teknik analistler, geçmiş dönem teknik analistleri artık algo traderlar oldular. Bir sonraki aşamada da AI traderlar haline dönüşecekler. Dolayısıyla işte quant'la yazılımcının, proje yöneticisiyle data analistinin, data mimarının vesairenin birlikte çalışıp ürettiği bir yapıya doğru geçiyor finans sektörü. Bütün dünyada böyle.
Hız çağında hız artıyor, evet, ama ben gelecek öngörüsü olarak daha hızlanmaya çalışan değil, daha akıllı hale gelmeye çalışan çözümlerin finans dünyasında daha etkili olacağını düşünüyorum. Hızlı ve akıllı yani.
Tam bu noktada bu akıllı kısmını ben biraz açmak isterim ve kendi anlayışımız üzerinden, kendi yorumlarımızdan da biraz bahsetmek isterim. Özellikle finansal teknolojilerin kendi iç dünyasından çıkan finansal ürünlerde, buna yine kripto paraları da ben eklemek isterim. Bu dünyada bilgi çok daha farklı analiz araçlarıyla da değerlendirilebiliyor. Mesela kripto paralarla ilgili on-chain analizi dediğimiz, diğer finansal varlıklarda olmayan, yani on-chain analizi dediğimizde finansal transferlerin hangi cüzdanlardan ne şekilde yapılabildiğini görmek olduğu gibi, özellikle kripto varlıklardaki üretim aşamalarının, bu üretimi bizzat sağlayan madenci dediklerimiz araçların cüzdanlarındaki hareketlilikler üzerinden çok önemli analizler yapmak mümkün. Bu konunun geldiği son nokta şu anda özellikle Trump sonrası dönemde Amerika'nın biz işte kripto varlıkların ve finansal teknolojilerin başkenti olacağız, bütün burada bir çeşit tekel oluşturacağız söylemlerinde bizzat Trump yönetimine yakın isimlerin ve bu şirketlerin ne yönde hangi projelere yatırım yaptıklarını, hangilerini desteklediklerini, hangileriyle ilgili farklı işlemlerde bulunulduğunu da tespit etmek mümkün. Dolayısıyla on-chain analizi gibi artık teknolojinin ilerlemesiyle beraber finans dünyasının kendi oluşturduğu yeni literatür teknikleri, yeni analiz teknikleri de var. Ama bunların hiçbir tanesi tek başına yeterli değil. Nasıl ki az önce Cem Bey'in bahsettiği gibi, evet, bir teknik analiz var herkesce bilinen, dersleri de verilen üniversitelerde, bizim üniversitemizde de çokça sayıda bunun çalışmaları olmuştur. Sadece teknik analiz yeterli değil, sadece on-chain analiz yeterli değil. Bunlar bazen evet hızlı sonuçlar üretebilmekle beraber mesele bunları birlikte değerlendirebilecek bir bilgi birikimine ve algılayışa sahip olmak. Bu konularla ilgili benim son dönemlerde özellikle ilgilendiğim, merkezimizde de araştırmaları süren bir diğer konu da sentiment analizi dediğimiz yeni bir alan, nispeten yeni bir alan. Daha doğrusu bu teknolojik gelişmenin en çok dönüştürdüğü ve geliştirdiği alanlardan bir tanesi. O da şu, biliyorsunuz sosyal medyada da biz çokça bilgiye ulaşabiliyoruz piyasalarla ilgili. Ama ne yazık ki bunların çoğu manipülatif olabiliyor, spekülatif olabiliyor, kötü amaçlı olabiliyor. Bazen bir tweetle dünyanın şekli şemali değişiyor piyasalarda ve sebebini bile anlayamıyoruz. Ama bu bilgilere de ulaşmak ve cümlelerin, haberlerin bazen çeşitli Düzenleyici kuruluş otoritelerinin söylediklerinin ne kadar önemli olup olmadığını ve piyasaları ne yönde etkileyip etkilemeyeceğini hızlıca analiz etmek, damıtmak ve bunu bir şekilde analizlere eklemek çok önemli bir proje alanı. Burada benim iki sorum var. Birincisi şu, bu alanın bu kadar birbirinden farklı teknik analiz gibi sentiment analiz, on-chain analizlerini bir araya getirerek daha komplike bir analiz yapmak ne kadar sizce sağlıklı? Çünkü bazen bunlar birbiriyle çelişebiliyor. Bu mümkün mü öncelikle ve doğru bir yöntem mi? Birinci sorum bu. İkinci sorum, birlikte de bunu değerlendirebiliriz. Bu alanda artık bilgilere çok hızlı ulaşılabildiği için proje fikirleri de herkesin gözü önünde şekillenebiliyor. Ve bazen mesela öğrencilerimiz ya da Türkiye'deki girişimciler, ya burası yeni bir alan ve işte az önce sentiment analizinden bahsettik. Burada hemen bir proje geliştirelim. Bu bize dünyada çok hızlı bir şekilde yol açabilir derken Cem Yılmaz tabiriyle yapılmışını görüyoruz dünyada, çok hızlıca yol alınmış vesaire ve bu bir anda o ilk gelen hevesin hayal kırıklığına ya da bir motivasyon eksikliğine yol açmasına da sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla iki soruyu topluca sormuş olayım. Bu analizleri bir arada yapmak sizin o akıl tanımınıza uyuyor mu hızla beraber ve bu rekabet nasıl ilerleyecek?
Şöyle örnek vereyim hocam. Şimdi teknik analiz konuştuk, on-chain konuştuk filan. Ben başka bir örnek vereyim size. IoT. Yani örneğin Süveyş kanalında tıkandı bir gemi. İşte birkaç gün kaldı hatırlarsınız. O geminin konteynerındaki malların hangi şirkete ait olduğu konusu da piyasayı etkiliyor. Dolayısıyla analizler arası geçişkenlik konusu tabii ki çok önemli. Zaten gittikçe multidisipliner insanları daha fazla görüyoruz ve bu analizler eskiden teknikçiler, temelciler kavga ederken çok başka bir yere geldi. Artık birlikte çalışmak zorundalar. Temel analizin teknik analizi yapılan bir sürü örnek gördük. Peki çözümler bizi artık imkansızlığa mı götürüyor? Her şeyin yapılmışı var diye düşünüyorsanız cep telefonunuzda en çok kullandığınız chat uygulaması dünyadaki ilk uygulama mı sizce? Sohbet uygulaması. Değil, değil mi? Veya bugün en çok kullandığınız sosyal medya uygulaması ortaya çıkmış ilk sosyal medya uygulaması mı? Değil. Dolayısıyla herkesin fark yarattığı, kullanıcıya değebildiği, kendini anlatabildiği alanlar hala var. Yani o 30'lu yıllardaki Amerikan Patent Enstitüsü'nün ruh halinde hiç değiliz. Dolayısıyla bütün servisler bugün üretilmiş her şey dahil olmak üzere daha iyisi, daha farklısı veya başka bir şeyle birleşmiş hali. Yani ben ona şey diyorum, artık garajların tek başına mucizeler yaratması yerine iki garajın birleştiği yeni mucizeler yaratıyor teknoloji servisleri. Bu her alanda geçerli. Dolayısıyla hala çok fazla fırsat var. Hala hayal etmediğimiz ve gelecekte kullanacağımız bir sürü ürün var. Üniversitedeki bölümler için de aynı şey söylenebilir. Ben 5-10 sene sonra en popüler bölümlerin şu an olup olmadığı konusunda emin değilim mesela.
Çok haklısınız. Bununla ilgili panellerde de yine çokça bahsedilen gelecekteki mesleklerin şu anda %50'sini bilmiyoruz gibi çalışmalar da ortaya konmuş vaziyette.
Dolayısıyla ürünler için ve teknik analiz, temel analiz için de aynı şey. Ben size bir örnek vereyim kendi hayatımdan, çok da uzatmayayım ama ben işte FK indikatif fiyat kazanç göstergesi çokça bilindiği için bunu işte bir 10-15 sene önce bizim Matriks ürünlerinde teknik analizde indikatör haline getirdiğimde çok ünlü teknik analistlerden telefonda acayip fırçalar yemiştim. Sen ne yaptığını zannediyorsun diye. Dolayısıyla böyle baktığınız zaman o öyle sınırlar yok yani. Kendi çizdiğimiz sınırlara aşık olup onların içinde kalmaya hiç gerek yok hele günümüzün dünyasında. Dolayısıyla disiplinler arası ve analizler arası yeni bir dünyanın yaklaştığını görmemek mümkün değil. Kripto para dünyasında HFT çözümlerinden söz ediliyor. Yani kolokasyon nerede?
Bunu bilmeyenler olabilir. Biraz açar mısınız?
Yani işte high frequency trading denen bir konsept vardır. Exchange'lerin içinde normalde olursunuz. Yani Borsa İstanbul'un İstinye'deki binasının içinde bir alan vardır. New York borsasında da böyledir. Hatta New York borsasında fiber optik kablonun uzunluğuna göre kira ödersiniz. Hatta bükülmesine göre kira ödersiniz fiber optik kablonun. Türkiye'de hepsi eşit uzunluktadır. Ve işte nanosaniye mertebesinde full FPGA çözümlerle trade edilebilir. Başka yöntemleri de vardır. Bunun yapay zeka ile etkileşimi konusu günümüzde önemli bir konudur mesela. Üzerinde çalışılan bir konudur. Dolayısıyla bu kolokasyon hizmetin olmayan bir kripto para dünyasında HFT ürünlerden söz ediliyor. Böyle bir şey aslında tanım olarak mümkün değil gibi düşünüyorsunuz ama şu an HFT çözümü üreten insanların bazı kripto para borsalarında piyasa yapıcılık yapmaya başladığını duyuyoruz. Dolayısıyla bu daha önce konuşulan bir şey hiç değildi. Hatta mümkün değil denen bir şeydi. Şimdi gidiyorlar kripto para borsasının sunucularının olduğu ISP'yi Amerika'da bulup veya işte başka bir yerde bulup aynı ISP'ye makine koyarak trade ediyorlar insanlar. Yani dolayısıyla sürekli olarak şey değişiyor. Yani ne denir ona? Segment değişiyor.
Yaklaşık 5 dakikamız kalmış vaziyette. Ben aklımdaki soruları sormadan evvel dinleyicilerimize de aslında soru varsa rahatlıkla sorabilirsiniz diye belirtmek isterim. El kaldıran olursa ona göre hızlıca söz verebiliriz. Bununla birlikte bir soru var galiba. Buyurun lütfen.
Hocam girişte bir şey söyledi. Dedi ki bir şirket geldi. Bu şirketin içinde Cem Hocam.
Söze başlarken dedi ki bir yabancı şirket geldi. Şirketin kurulumunu ücret karşılığında nasıl doldurabiliriz diye bir sunum yaptı bize dedi. Yani bunun Türkiye'de yapan şirketler var mı yoksa siz girişim olarak önünü kesip biz mi yapalım?
Yok yok, hayır, bu şey. Yok, bu SPK mevzuatına kesinlikle aykırı bir şey. Yani onu söyleyeyim. Yapmaya çalıştıkları şey yapay zekanın veri üreterek insanları etkilemesi. Yapmaya çalıştıkları şey bu. Yani anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla yapay zekanın risklerinden konuşurken yani yapay zekanın sonuçlarının sizi manipüle etmesi çabasını örneklendirmeye çalıştım. Böyle örnekler var dünyada şu anda.
Peki ülkemiz böyle bir girişimde bir Kayseri aklı olarak?
Yani deneyenler çıkabilir ama yakalanmamalarını <laughs> dilemeleri gerekir herhalde. Estağfurullah.
Başka el kaldıran bir kişimiz daha var galiba.
Merhabalar, ben Büşra. Öncelikle teşekkür ederim. Bazı zaten uygulamaları paylaşmıştınız. Ben şey rica ediyorum. Kriptoda hangi yapay zeka uygulamaları kullanılmakta? Bunları sıralayabilir misiniz? Zaten birkaçını söylemiştiniz. Başkaları da varsa listeleyebilirseniz sevinirim.
Tabii proje ismi yerine genel kategorilerden hızlıca bahsetmek isterim. Şu anda özellikle bu konuşmamızda da yapay zeka temsilcileri ya da AI agents dediğimiz konu tabiri caizse kriptoya çok uydu kendiliğinden. Bunun mesela öncü örneklerinde artık bizzat isim vermeyeceğim ama çeşitli hesaplar, Twitter hesapları başta olmak üzere çeşitli farklı mecralar üstünden de kripto ekosistemini şekillendirici yorumlar yapmaya başlayan yapay zeka temsilcileri var. Bu şu açıdan önemli. Biz sosyal medyada özellikle influencerlar üzerinden neticede üniversitedeki ve diğer daha formal kurumlar tarafından bu alanda analizler daha gecikmeli gelirken, daha temkinli gelirken bu influencerlar üzerinden piyasalarda pek çok projenin çok ciddi büyümelere yol açtığını görmüştük. Şu anda bunun yerini gerçekten yapay zeka temsilcileri, AI agentlar almış vaziyette ve bunların kendi oluşturdukları, otomatize ettikleri, yönettikleri portfolyolar oluşmuş vaziyette. Yani bundan yaklaşık çok uzun bir süre değil, 3 sene öncesinde çeşitli kişiler, işte çok bilinen dünyaca ünlü yatırımcıların ne yaptıkları takip ediliyorken şu anda bizzat bu yapay zeka temsilcileri, AI agentlar kriptoda eğer meraklı olan varsa ne yapıyor, ne ediyor diye takip edilerek çok ciddi ve çok hızlı bilgiye ulaşılabilmekte. Bununla beraber bu bir tabii alan.
Sadece sosyal medya üzerinden değil, bunu profesyonel kurumlara, çok önemli dünyanın hedge fonlarının kendi portföy yönetim araçları olarak kullandığını da biliyoruz. Kendi yazdıkları araçlarla. Ve burada Cem Bey de mutlaka son sözde bahsedecektir. Konunun karıştırıldığı bir yeri aydınlatmaya çalışmak isterim haddimi aşmadan. O da şu, biz zaten aslında algoritmik trading'i ya da işte otomatize edilmiş portföy yönetimlerini biliyorduk. Burada yapay zekanın getirdiği en büyük yenilik, nacizane benim görüşüm, her an oluşacak bütün değişimlere göre, oluşacak bütün yeni dinamiklere göre kendi parametrelerini güncelleyen, dönüştüren ve kendi kendinin daha sofistike versiyonunu yaratan araçlar esas yapay zekanın finanstaki en önemli zannediyorum dönüşümcüsü. Ve burayla ilgili son sözünüzü zannediyorum alarak bitirebiliriz.
Estağfurullah. Yani şimdi Robo Advisor servislerin geliştiğini görüyoruz. HFT'lerde HIFT gibi intelligence çözümler görüyoruz. İşte mesela BlackRock'ın yanılmıyorsam yapay zeka ile yönetilen fonu endeksi beat etti ama yapay zeka şirketlerine yatırım yapan fonu kötü performans gösterdi. Dolayısıyla ilginç şeyler var orada. Bir yandan da evet, yapay zekanın hem veri ağımızı genişlettiğini görüyoruz. Dijital asistanlar, chatbotlar, işte trading önerileri veren şeyler, risk servisleri, bunların hepsinde çok ciddi yapay zeka çözümleri görüyoruz. Hayatımızdaki rolleri de gittikçe artıyor. Bunlar daha artık gittikçe daha natif hale gelip esasında bizim arkasındaki teknolojiyi çok bilmediğimiz yeni yeni bir sürü ürünle karşımıza gelecek. Bir yandan da yapay zeka olduğunu iddia eden ama yapay zeka ile hiç ilgisi olmayan birçok dijital çözüm de görüyoruz. Bir de öyle şeyler de var.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Sanıyorum tamamlayabiliriz. Çok teşekkürler.